Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi kargo açma videosu çekeceğiz.
Bugün
En sevdiğimiz video.
bu iki.
Ben tabii çayımı içerken o arada kargolarımızı açacağız. Şimdi kızlar, evet, ne yapıyoruz? Açmaya başlıyor muyuz?
Evet, ben şunu çok merak
Bir dakika. Sırayla. Hayır, sırayla açmanızı istiyorum.
İlk ben açayım.
Tamam, aç bakalım. Esma bekle kızım.
Nereden açalım?
Evet Sedef hadi.
Dur. Yırtayım mı? Açılacak.
Evet Sedef, umarım bugün açar.
Yırtıldı.
Yırtacaksın tabii ki kızım, ne yapacaksın onu?
Poşet ya.
Hayır, aç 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 aç.
Ha, poşet bir şey olmaz. Bizim poşetimiz değil ya. Ben ben de patik mi bu?
Evet, aç bakalım.
Ne? Kırmızı patik ve
Aç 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 aç. Evet, oğlum da geldi. Aziz kapıyı kapat.
kapıyı kapat. Bu ne?
Kapat, kardeşin uyanmasın.
Bakalım. Kiminki ya?
Aç. Evet, bebişimin hırkası.
Kiminki mi?
Aç bir dakika. Öyle değil.
Buna da bakacağım.
Bu benim, benim oyuncak, benimki oyuncak geldi anne, ben değil mi?
Bir dakika. Şimdi gösteriyorum şöyle.
Bu, bu az değil mi?
Minnoşumun hırkasını bakın.
Bu kime?
Harika. El örgüsü.
Evet, bekle. Bu kimin?
Siparişi vermiştim. Örgü çok güzel.
Bu kimin?
Ben çok beğendim gerçekten.
O benim. Bu kim?
Bu da Esma'nın. Okula giderken sıcak tutsun diye aldım.
Anne bu bekle bekle.
Bu da el örgüsü.
Bekle bir.
Çok uygun fiyatlı.
Yok, o benim.
Bunları isteyene...
Bekle.
Şşş, sessiz ol. Bunları isteyene e, adreslerini veririm. Çok uygun fiyatlı işleniyor. E, çok güzel. Gerçek el örgüsü tabii, makine işi falan değil. Evet, sıradaki Sedef bırakıyorsun Esma.
Dur Aziz, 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 Aziz.
O benim
Aziz
Lütfen Aziz.
oyuncağım.
aç. Aziz sen şöyle geçer misin?
Benim o.
Biz bu arada boşalttık biraz odayı.
Anne benim oyuncağım geldi. Benim oyuncağım geldi.
Aç bakayım onu. Sana oyuncak aldığımı hiç hatırlamıyorum. Evet, Aziz'e çevirelim.
Ben oyun, benim oyuncağım.
Evet, aç oğlum.
Buradan, buradan.
Aç bakalım. Aç. Aç hadi aç.
Siyah bir şey. Yok yok, lacivert.
Evet, aç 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 aç.
Lacivert.
Lacivert bir şeyler çıktı.
Erkek için, er, erkek için.
Verir misin onu bana? Tamam, bundan sonrasını ben alacağım.
Hiç erkeğe benzemiyor.
Elsa.
Evet.
Bundan sonrası bana ait. Evet arkadaşlar, açıyorum.
Evet.
Bekle oğlum. Açma sakın, bekle.
Oh my god.
Şöyle yanınızda açayım. Ve bu neymiş? Bırakır mısın? Bu neymiş?
Elsa.
Bir dakika bırak göstereyim şöyle. Ve Elsa elbisesi.
Ama anne ben niye çağırdım?
Kalk üstüne tut bakayım. Kalk üstüne tut.
Biraz kabartayım.
Sana küçükse minnoşumuzu ayıracağım. Bu da indirimliydi diye aldım. Göster, göster. Sanki biraz küçük mü sana acaba?
Ben bunu ben bunu Hayır, Ben seninki, seninki açacağım.
Hayır, Ben yani komik.
Tamam hadi onu açalım.
Bunu açalım.
Evet.
Ama ben ki oyuncağım geldi. Ben oyuncağımı almıştım.
Şöyle tam kameranın altında tutarsak böyle daha güzel açabiliriz
Ben oyuncak
İki tane
sanırım.
almıştım.
bana çıktı.
Evet, bu da Aziz'in, gördüğünüz gibi L C Waikiki'den aldım.
Aa, aa, ben oyuncak
Gördün değil mi?
Hı hı.
aldım.
Waikiki'den aldım.
Anne sıra bende ama.
Şöyle göstereyim size.
Sıra bende.
Şuraya getir gör. Çok görünmüyor.
Anne, anne sıra bende.
Heh. Gözüküyor.
Ya böyle işte net görünsün. Bu da indirimli fiyat. Biliyorsunuz Kasım indirimi vardı.
Yedi yaş.
Yollar ikisini patlayacağım.
Aziz biraz... Ya oğlum.
Esma.
Şöyle koyalım. Evet, şimdi bunu açıyoruz. Bakalım, bakalım, bakalım. Bu da Sedef'in kazağı.
Aa.
Aa, benimki mi geldi?
Arkadaşlar bunlar hep indirimden, Waikiki'den aldıklarım.
Seninki de, bak seninki de çıktı. Seninki de, bak seninki bunda.
Bu da Sedef'in. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel. Şimdi bir dakika. Ver bu, bu da Aziz'in, ver.
Benimki bir tane daha geldi bunda.
Sıra bende.
Tamam ver, ben açıyorum.
Sıra az.
Tamam ben açıyorum, siz açmayın.
Ama anne sıra Esma'daydı.
Al sen aç şunu.
O benim oyuncağım.
Tamam onu aç.
O benim oyuncağım.
Şimdi buna bakacağım. Bekle Esma, bekle.
Aa, hediye paketli. Hediye paketliymişler. Ama çok güzel
Evet bu da.
En azından küçük ben aldım.
arkadaşlar sergi yapmışlar.
Benim oyuncağım geldi bunda.
Neymiş?
Bakalım.
O kime?
Oo, bu da benim minnoşumun kazağı. Ama birazcık büyük beden.
Aa, bu da anne. Benim o ceketime benziyor.
Bu da benim minnoşumun.
Aynısı.
Yeleği geldi. Çok güzel.
Anne ben buna bayıldım. Yılbaşında giyebilir arkadaşlar.
Harika bir yelek. Evet, bunu yeni yılda giydireceğim kızıma.
<gasps> İçine kumaşı çok yumuşak.
Yumuşacık, çok güzel yavruşum. Bebişim benim, bebişimiz uyuyorken videomuzu çekelim.
Kulaklarına bakın.
Şimdi evet böyle. Bu da böyle.
Sıra bunda.
Şunu da son kez gösterelim. Evet, şimdi Esma açacak. Esma aç bakalım.
Şükür Allah sıra bana geldi.
Verir misin onu bana?
Ben de kırmızı arabaya takacağım.
Aç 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 aç.
Bir sonra. <gasps> Bu ne?
Yine bir hediye paketli kargo.
Ne? İyi ki bulmuşuz.
Benim oyuncağım.
Aa, burada bir şey var.
Ne yazıyor orada? Notumuzu okuyalım. Bir dakika, notumuzu okuyalım.
Bir dakika, not.
Aa evet. Nurella ama tamam tamam tamam.
Ben ben için.
Evet tamam. Bu benim. Bu benim. Sizin değil bu.
Nasıl? Ne yapıyorsun?
Bu benim.
Annem yok.
Şimdi bu benim tuniğim.
Onu çüş. Ah, bir dakika anne. Bir deneyeyim mi?
Bakınız. Bu da çok uygun fiyatlı. Yani şöyle söyleyeyim, bu kazağı arkadaşlar kırk liraya aldım.
Kız.
Evet, kırk liraya aldım.
Bayağı. Anne içinde bir şey daha var.
Gerçekten harika, ilgisi için de arkadaşıma çok teşekkür ederim.
Bir dakika.
Çok güzel bir ürün gönderdi gerçekten.
Ah, buna çıkar.
Ee, şuna bakalım.
Bir tane daha var anne.
Biz tamam.
Şuna bakalım.
Mickey Mouse.
Bu da benim kızımın. Bunun bedeni kalmamıştı ama çok indirimdeydi diye şöyle göstereyim.
Ana bu ona büyük olur
Alabilir miyim?
Zara'nın.
mu? Büyük olur mu?
Evet, büyük o biraz ama saklayacağım.
Seneye de giyer.
Ben
Evet, bunu
Arkadaşlar.
kızınkini alıyorum.
saklayacağım.
Arkadaşlar askısına bakın.
Evet, bu da şeyi altı.
Askısı çok güzel.
Bunu seneye giyer. Evet, askısını da yollamış. Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bu Zara'nın. Bunun da, bu da indirimdeydi. Görüyorsunuz etiket fiyatını ne diyor? iki yüz seksen dokuz doksan, yani iki yüz doksan lira. Ama ben bunu e, yüz altmış beşe aldım. Yani hemen hemen yarı yarıya indirimli bir üründü.
Çok indirimli. Bu dev.
Şimdi ben bunun ne olduğunu tahmin edebiliyorum.
Ben de. Ben ne?
Yani odur yüzde yüz. Evet.
Bu ne? Bu ne?
Evet.
Ben tahmin etmiyorum.
Şimdi örgü, örgü yapmak için iplikler almıştım.
Aa, yok artık arkadaşlar. Bir sürü bir sürü.
Tamam. Sedef, verir misin?
İki çeşit değil mi?
Bakar mısın?
İki çeşit.
Şuna
Bakın.
Çok güzel.
Ama çıkmaz.
Ve bu yakından göstereyim. Bu pullu.
Let it go.
Şöyle pul var içinde.
Evet.
Harika bir şey.
Maymun.
Bu da böyle.
Evet.
Yani bunu örgüde de kullanılıyor.
Let it go.
Lif yapmada da kullanılıyor.
En güzeli bence bu.
Çok güzel. İşte şu uzun kış gecelerinde e, örmek için aldım.
Yani ben bunu atmasam. En güzel.
İnşallah örebilirsem örmek istiyorum.
Ben bunu arkadaşlar bakın çok
Arkadaşlar
Böyle.
güzel.
E, bu kadar değil mi? Başka kargo yok. Bitti.
Yok.
Bitti. Şunları da al kızım. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Şurada toplanın. Şurada top. Evet, tamam, harika. Harika harika.
Ben de.
Bizden bu akşamlık bu kadar. Ee, kargolarımız geldi. Dündendir geldi, açıkçası fırsat bulamadık açmaya. Ancak şimdi açabildik. Ee, iz, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve likes atmayı unutmayınız.
Tabii soyacağım.
Ee, tekrar görüşmek üzere. Şimdilik ne diyoruz?
Görüşürüz.
Hoşça kalın.